Herkese merhaba, İletişim Hattı'na hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir liderin en önemli özelliklerinden birisi olan iletişim dili ve bir mesaj olma niteliğiyle imajı konuşacağız.
Lider, konuşmadan önce bile iletişim kurar.
Bir liderin duruşu, bakışı, hatta sessizliği bile anlamlıdır. Çünkü bunların hepsi birer mesajdır. İnsanlar seni söylediğin kelimelerle değil, onlara hissettirdiklerinle hatırlar. İşte bu yüzden iletişim yalnızca konuşmak değildir. Bu bir dil kurmaktır. O dil imajını belirler. İletişim dili denilen şey aslında insanların sana karşı olan hislerini yönettiğin görünmez bir sistemdir. Ses tonun, hızın, yüz ifaden, hatta durduğun yer hepsi aynı mesajı taşıyorsa işte o zaman bir lider için güven doğar. Bu bağlamda güveni dikkate alarak değerlendirdiğimizde bir liderin iletişim dili kelimelerden çok önce başlar. Çünkü liderlik duygusal netliktir. Liderlik en karmaşık durumlarda bile en net mesajı verebilmektir. İşte liderlik tam da burada başlar. Peki bir liderin iletişim dili nasıl kurulur? Tabii ki 3 temel şartla.
Tutarlılık, duygusal netlik ve imaj bilinci.
Tutarlılık, liderlik iletişiminin kurulması için ilk şarttır. Dilin ne söylüyorsa bedenin de onu söylemeli. Çünkü iletişimde en güçlü mesaj tekrar eden tutarlı davranıştır. Bir gün kararlı, ertesi gün kararsız görünürsen artık sesin ikna etmeyecektir, güven vermeyecektir. Diğer bir şart ise duygusal netliktir. İnsanlar kelimeleri değil, duyguları okurlar. Mesela eğer öfkeliyken sakin görünmeye çalışıyorsan hiç şüphe yok, insanlar gerçeği görecektir. Gerçek güç duyguları yönetebilmekte ve onları doğru gösterebilmektedir. Doğru ve gerçekçi bir liderlik iletişimi kurulabilmesi için son şart imaj bilincidir. İmaj bir kıyafet veya estetik değildir. İmaj stratejik bir iletişim biçimidir. Yani neyi hissettirmek istiyorsan onu yansıtan bir bütünlük içinde olman gerekir. Kamerada, sahnede ya da toplantıda her yerde sen olmalı ve sen görünmelisin. Bu noktada imajı daha iyi anlamamız gerekir. İmaj bir algı değil, bir mesajdır. Bu cümle aslında bize iletişimin tam da özünü anlatmaktadır. Bir algı olarak imajı değerlendirdiğimizde kısa süreli oluşan bir izlenimden daha öteye gitmeyecektir. Oysa ki iletişimin üç temel unsurundan biri olarak mesaj daha uzun süreli, kalıcı ve bizim kontrolümüzde oluşturulan bir unsurdur.
Ben markalarla, liderlerle veya içerik üreticileriyle çalışırken onlara hep şunu sorarım. İnsanlar sizden sonra ne hissetsin istiyorsunuz? Çünkü o his sizin imajınız olacaktır ve kelimelerden çok daha uzun süre yaşayacaktır.
Unutma, iletişim bir sanat, imaj ise sanatın sessiz gücüdür.
Bu videoda sizlerle liderlik iletişimi ve imaj üzerine konuştuk. Siz de liderlik iletişimi ve imaj hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İçeriği faydalı bulduysanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, bir adım önde olun.